Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda trafik lambası nasıl yapılır öğrenmiştik. Şimdi ise bu videoda potansiyometre ile nasıl led şiddeti ayarlanır öğreneceğiz. Malzemelerimi tanıtacağım. Bir tane breadboard, bir tane Arduino, bir tane ledimiz, bir tane üç yüz otuz ohmluk direnç, bir tane potansiyometre, beş tane de jumper kablomuz mevcut. Devreyi kurmaya başlayalım. Devreyi kurmaya başlamadan önce size potansiyometremi tanıtmak istiyorum. Potansiyometremde üç bacak var. Bu üç bacaktan sağdaki ve soldaki Y N D veya beş volta takıyorsunuz. Hiç fark etmez. İstediğinizde takabilirsiniz. Ortadaki bacak ise analog pine giriyor. Hemen yapmaya başlayalım. Ortadakini A sıfır pinine takacağım. Şimdi ledimizin bağlantılarını kuralım. Ledimizden çıkan jumper kabloyu üçüncü pine taktım. Hemen bunu da Y N D'ye takıyorum. Kodumuzu yazmaya başlayalım. Define ile potansiyometremizi ve ledimizi tanımladık. Integer ile tam sayı olduğunu ve değer yazıp değişken atadık. Değer analog read yazdırarak analog pindeki değeri okumasını söylüyoruz. Değer eşittir değer bölü dört yapmamızın sebebi de en yüksek alabileceği değer iki yüz elli beştir ledimizin. Ama potansiyometremiz bir yirmi üçe kadar değer alabil-, alabiliyor olmasını eşitlemeye çalışmak dolayı dörde bölüyoruz. Analog write yazdırmasının sebebi ise analog pinde olması. Kodumuzu yükleyip geldim. Şimdi bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Evet, şu an çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.